Biz sizler için hastanedeyiz, siz de bizler için evde kalın.
Biz sizler için hastanedeyiz, siz de bizler için evde kalın.
Evde kalın, cihaza bağlı kalmayın.
Merhaba dostlarım. Karşınıza böyle çıkmak istemezdik ama biliyorsunuz ki etrafımızda bir salgın var. Koronavirüsü denilen bir salgın. Biz sizler için hastanedeyiz. Siz de bizler için evde kalarak çınarlarımızı yaşatalım. Daha biz onlardan öğrenecek çok şeylerimiz var. Bizlere bir şey olmaz ama taşıyıcı oluruz. Çınarlarımızın hepsini kaybederiz. Annelerimizi, babalarımızı kaybederiz. Buna dikkat edelim. Şaka değil bu hastalık. Şaka, şakası yok bu hastalığın. Gençlere bir şey olmuyor ama gençler taşıyıcı oluyor. Taşıyıcı olduğundan dolayı da annelerimizi, babalarımızı ve dedelerimizi kaybediyoruz. Önümüzde Ramazan bayramı bulunmakta. Hep beraber iftar açmak isteriz. Annelerimiz, babalarımız ve büyüklerimizle. Lütfen evde kalarak bizleri destekleyiniz. Biz sizin için hastanelerdeyiz. Siz de bizler için evde kalınız.